Prova süreci benim açımdan güzeldi ama ben biraz uğraştırdım. Çünkü farklı isteklerim oldu. Gelinliği apayrı bir noktaya getirdim. Ama her seferinde Faike Hanım gayet sabırlı bir şekilde her detayı tek tek, ince ince, özenli bir şekilde yaptı. Yani gayet güzeldi benim için. Merhaba, ben Şeyma. Mimarım. İlk beni etkileyen şey Faike Hanım'ın çok tatlı bir tavrı olmasıydı. <laughs> Çok böyle naif, zarif bir hanımefendi. Onun dışında içerideki gelinlikler çok özenliydi. Böyle hani çok hazır, herkeste olanla ziyade daha e, kalitesi, tasarımı çok daha özenli, güzel duruyordu. Bunlar çok hoşuma gitmişti. Tamamen tesadüfen oldu. Hiçbir fikrim yoktu. Sadece Tunalı Hilmi Caddesi üzerinde böyle internetten bulduğum beş tane gelinlikçiden randevu aldım. Ee, ilk geldiğim yerde Faike Hanım'ın yeriydi. Sonra ilk denediğim gelinliği beğendim ve <laughs> almaya karar verdim. Yani randevu aldığım için birkaç yer daha dolaştım ama çok uzun sürmedi, yani geri buraya döndüm hemen. Prova süreci benim açımdan güzeldi ama ben biraz uğraştırdım. Çünkü farklı isteklerim oldu. Gelinliği apayrı bir noktaya getirdim. Ama her seferinde Faike Hanım gayet sabırlı bir şekilde her detayı tek tek, ince ince, özenli bir şekilde yaptı. Yani gayet güzeldi benim için. Ya çok sade bir gelinlik seçtim aslında. Drape detayı ilk gördüğümde, yani çok sade istediğim için tek hareket oradaydı çünkü. Drape detayı çok hoşuma gitmişti. En çok memnun eden şey Faike Hanım'ın, Faike Hanım gibi birisini tanımış olmamdı <laughs> bence. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani her açıdan hani hem muhabbet, e, iletişim, kalite her açıdan tavsiye edeceğim bir yer. Bence daha bilinmesi gerektiğini düşünüyorum Faike Hanım'ın yerinin ve isminin. O yüzden soran herkese anlatmayı düşünüyorum.